Of ya, kızım nerede? Of of. Of, kızım nerede kaldı ya? Of, bulamıyorum. Polis arayacağım. Of. Ah, telefon çalıyor ya. Alo, buyurun. Merhaba. Merhaba, buyurun. Ki siz kimsiniz? Ben sizi çocuğunuzun kaybettiğinizi mi soracaktım? Çocuğunuz annesini, yani sizin numaranızı verdi. Ah, evet evet evet, lütfen söyleyin, çocuğum nerede? Burayı ben de bilmiyorum ama ben buraya geldiğimde çocuğunuz yerde yatıyordu. Tamam, ben her yeri arayacağım tıpış tıpış, siz merak etmeyin, çocuğum ağlamasın. Tamam, görüşürüz görüşürüz. Ah, sonunda ya, sonunda çocuğumu bulacağım. Uf, çok heyecanlandım. Kızım nerede? Of. Tatlım ağlama, anneni aradım, dedi ki ağlamasın dedi. Ama ne yapayım, evden gittiğime çok pişmanım. Tamam ağlama, çantanda ne var senin? Al bak oyuncak. <laughs> Tamam ağlama. Ee, ah bak şapkanı da taktım artık. Ee, bırak beni, ben gideceğim. Tatlım dur, hayır hiçbir yere gidemezsin. Annen izin vermiyor. Dedi ki beni beklesin dedi. Ya hayır ya, ben istemiyorum. Hayır istemiyorum ben oyuncak filan. Annemi istiyorum. <laughs> Bu ne anne ya? Birkaç saat sonra. Of of. Bunun annesi nerede kaldı? Tatlım. Ay uyumuş ya. Vereyim şöyle oyuncağını. Sonunda kızım. Ah, hoş geldiniz. Hoş bulduk canım kızım. Seni çok özledim. Sen nerelere gittin? Çok sağ olun. Sizi çok seviyorum. Siz ne kadar iyi bir... Anne! Kızım efendim canımın içi. Anne ben seni çok özledim. Ben de seni kızım. Oo, ne kadar tatlısınız. <laughs> Senin sayende. Oy yerim seni. Ay canım kızım benim. Ama anne ben eve gitmek istiyorum. Eve mi? Evet anne. Şaşıracak ne var ki? <laughs> Al anne kafana. Ay kızım hayır atma öyle oyuncakları, tamam mı tatlım? Of ya tamam anne. Ah. Hadi biz gidelim. Sizin, sizin için çok sağ olun. Rica ederim, ne demek. Görüşürüz. Görüşürüz canım ablam. Görüşürüz. Oh be sonunda eve geldik. Evet tatlım. Ben duşa giriyorum, tamam mı? Tamam anne. Annem duşa girsin, ben de oyuncaklarımla olayım. Ama yetişemiyorum. Aa. <laughs> Düştü. Aa. Bu ses de neydi? Kızım ne oldu? Anne düştüm oyuncağımı alırken. Ay canım kızım. Tamam üzülme, tamam mı? Tamam anne. <laughs> Tamam hadi üzülme, ben sana veririm. Hangi oyuncağı istiyorsun? Şunu, şunu bir de şunu. Hı, tamam sen geç bakalım. Bunu al bakalım. Al bunu da. Ve bunu al bakalım. İyi, teşekkür ederim. Hadi görüşürüz. Yaşasın ya. Vın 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 canım arabam. Vın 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 vın. Çok güzel. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Yalnız Kız'ın da final ol- olduğu gün bugün. Çünkü başka videolar da atmam gerekiyor. Ondan dolayı özür diliyorum. E, finalde bu video. Görüşürüz.